Ben Deniz Cemil Tatar. Sizlerle beraberim. Start Verilmeden programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yaptık sizlere? Bugün Ankara ve İzmir anlatmıştık. Yarın içinde Bursa'yı hazırladım. Bursa'yı şimdi sizlere okuyacağım ama İstanbul için de çalışacağım. Yani iki yine iki tane tahmin vereceğim. Bugün vaktim bol biraz yine. O yüzden fazla uzatmadan hemen şu Ankara'ya bir bakalım ne yaptık ne ettik diye. Çünkü E, çoğu kişi takip ediyor e, yorumlarımızı. Efendim Ankara'da ya birinci koşu iki sekiz bitti ki iki numaralı Safkan zaten favoriydi. Favorilerin geldiği günler çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Zaten ikinci koşuda da yine iki dört biten bir favori yarışı vardı. Sonra beş numaralı Belgravia yarışı kazandı ki yarış beş sekiz bitti. Bizim sekiz numarayı harcadı orada beş numaralı Belgravia. Yapacak bir şey yok. Bulacak da durumumuz yoktu o Safkan'ı. Ama sonrasında dördüncü koşuda beş dört biten bir yarış var. Orası bitmiş ikilimizdi bizim zaten. dört beş vermiştik yarışı. O ikili güzel bitti. Sonrasında bir Mountain'umuz vardı. Rakibi Raymond Reddington'da zaten geldi. Rakibine geçildi. Mountain kötü koştu. Altıncı koşuda kazanan at iki beş bitirdi yarışı ki Azmin Zaferi. Sizlere dört numarayı küçük kuponlara tek önermiştik ama rakibi de iki numaralı Azmin Zaferi ve altı numaralı Safkanlar demiştik ki Azmin Zaferi'ni yine bulduk. Yani ilk altılıda gelen iki tane sürprizden bir tanesi bizde mevcuttu. Azmin Zaferi. Ee, sonra yedinci koşuyu iki numaralı Nacarlı kazandı ki o da favorilerden bir tanesiydi. iki bir zaten yarış bitti. E, zaten bir iki vermiştik. Orası da bizim bitmiş ikilimizdi. Ama e, Azmin Zaferi ve iki çiftesi elli sekiz yetmiş verdi. Umarım onu bulmuşsunuzdur. Yani bizim olayımız bu zaten biliyorsunuz. Eğer değerlendirebildiyseniz ne mutlu size. Azmin Zaferi Nacarlı çiftesi elli sekiz lira verdi ki hedeflediğimiz e, işlerden biri bu biliyorsunuz. Çifte yakalamak, ikili yakalamak. E, son ayakta da beş numaralı Orange Army yedi altmış ganyanıyla geldi. Biraz geri planda vermiştik ama vermiştik. beş birde bitti yarışı. Yani zaten sekiz hatta e, bulamasaydık şaşırırdık orayı da. E, altılı bulamadık. Biri yüz seksen bin lira verdi. Diğeri yedi yüz otuz bin lira verdi. Özellikle ilk altılıda e, dörtte kaldık tabi. Tekimiz otursaydı beşte kalmış olacaktık. Sadece Belgravia'dan yatmış olacaktık ama yani sağlık olsun. Dediğim gibi altılı bulmak zaten zor. Önemli olan diğer yarışlarda diğer e, safkanları bulmak ve güzel çifteler, güzel ikililer yakalayabilmek. Bunu başarabilirsiniz. Ne mutlu size. Yani dün iki tane bitmiş ikilimiz vardı ki bunlar fena rakamlar vermediler. Bir tane de Azmin Zaferi çiftesi var. O da güzel. Hatta son üçlü ganyan bile altı yüz yetmiş iki lira verdi. Çoğu kişi iki yüz lira altılıya seviniyor. <laughs> Öyle bir dönemde o bile para yani baktığınız zaman. Peki Bursa'da neler olacak? Bursa'da güzel bir program var. Hoşuma gitti. O yüzden zaten yorumlamak da istedim açıkçası. Bugün bir de güzel izlenmeler geldi. Teşekkür ediyorum hepinize. Çaysız olmuyor biliyorsunuz.
İzlenmeler de güzel. E, yorumlar fena değil. Arada tabii sövenler bilmem neler de var. Onları yayınlamıyorum. Aslında yayınlayıp bunlara dava açıp para kazanabilirim de uğraşmıyorum ya gerçekten. O da ayrı bir dert. Bir de bu kadar e, <laughs> ülkede mahkeme varken bir de bizim mahkemelerimiz ortaya çıkmasın. Gerçi arabulucuda hemen top, total parayı topluyorsunuz. Aslında güzel bir yöntem. Birçok kişi bunu yapıyor. Ben de aslında yapabilirim de ileride düşünüyorum. Şu an için yapmayacağım. Ee, sadece sövenler sövdükleriyle kalsınlar. Ben onlara iki kat sövüyorum. O da ayrı bir konu tabii yani. <laughs> Nasıl bir deliyle birlikte olduklarının farkında değiller. Neyse. Ee, şimdi nereye geldik? Bursa'ya. Evet. Efendim Bursa'da yarın saat on dörtte start alacak yarışlar. dokuz koşu var Bursa'da ve iki tane altılı ganyan var. Birinci koşuda karşımızda üç yaş İngiliz tayları mevcut. Handikap on altı bir yarış çim pistte iki bin iki yüz metre mesafede start alacaklar. üç numaralı Torpil favori, iki numaralı Excellence'la birlikte koşuda. Şunu söyleyeyim, iki numaralı Excellence benim de favorim. Ama rakip olarak dokuz numaralı Son of the Stars'ı tutuyorum. Sonra üç numaralı Torpil'e şanslanıyorum. Ben de burası öncelikli Bursa atları. Yani iki dokuz sonra üç. Ee, küçük kuponlar iki dokuz üç geçebilirler burayı. Dışına da kolay kolay çıkmaz gibi görünüyor. Ama zorlarsak büyük altılılar için şu sürekli çimde kazanamayan bir Pershing Boy var. Bir numaralı Pershing Boy bir yerde kazanacak, canımızı yakacak. O bugün olabilir mi bilmiyorum. Ama ben e, büyük kuponlara önereceğim. altı numaralı Cute Ninja'da yine bugün sizlere ters yarış yapabilir, dikkat edin diye önereceğim isimlerden olacak. Bomboş koşuyor ve bir tane çim yarışı var, çok kötü değil. Sondan bir önceki yarışı. Biraz göz kırpmış bir yerlere. Dikkat edin, Bursa'dır burası. Ters atlar gelebilir. Yani şöyle başlıyoruz Bursa'ya. Birinci koşu, birinci altılı ganyanın ilk ayağı küçük kuponlara iki dokuz üç, sonra büyük oynayanlara bir ve altıyı da yanına ekleyebilirsiniz diyoruz. Gelelim ikinci koşuya. beş şartlı koşu var karşımızda. bin iki yüz metre mesafede üç yaşlı Arap tayları start alacaklar. bir numaralı Hızlı Kerem, iki numaralı Yalnız Turbo koşunun favorileri. Katılıyor muyum? Hayır, katılmıyorum. Benim favorim dört numaralı Son İzci. Açıkçası e, koşacağım derse bu rakiplerini geçer. Rakibi de Hızlı Kerem. Çok net. Yani bu yarış bence dört bir bir dört bitme ihtimali çok yüksek. Ama biraz zorlamak istiyorum burayı. beş numaralı Gülümse biraz da dikkat çekiyorum. iki numaralı Yalnız Turbo'yu da hatırdan yazıyoruz. Bakalım ne koşacak. Bu mesafede ne yapacağını merak ediyorum. O yüzden yazıyorum açıkçası. Bir tane kum pist yarışı var. İki sentetik, bir tane de çim yapmış. Sentetikte başarılı koşmuş. Çimi kötü. Kumda ne yapacak? Turboyu görünce mecbur yazıyorsunuz. dört bir beş iki efendim benim sıralamam. İkinci koşuda Bursa'da sizlere bu dört safkanı ayırmadan yazın diyorum ama dediğim gibi dört bir bir dört bitme ihtimali çok çok yüksek yarışın.
Üçüncü koşu kısa vade yarış, bin sekiz yüz metre mesafe, üç yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar ee, ve koşunun Türkiye geneli favorisi Prens Levent. Valla şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, bu safkan kazanmaya seriye bağlamışken canları sıkılmış herhalde. Hadi bunu bir götürelim, bir çimde koşturalım bakalım orada ne yapacak demişler. Dokuzuncu olmuş. Aa, çim olmadı, dur bakalım sentetiği koşar belki demişler. Hop altıncı olmuş. Yani e, atı bozmak için ellerinden geleni yapmışlar. Ya at kazanıyor zaten kum pistte. Niye götürüyorsunuz? Boşu boşuna sürüyorsunuz. Derdiniz ne? Gazi mi kazanacaksınız? Yok. E boş boş işler. Sonra da getirmişler buraya. E, bu neye yaradı? Ganyan'ın bir kırk olmasına yaradı. Başka bir şey değil. Normalde bu grupta bir lira beşe koşması gereken Safkan Prens Levent, onu söyleyeyim. Üstünde Nurettin Şen de var. Nurettin Şen üstünde dursun yeterli. E, Prens Levent bu koşuyu büyük ihtimalle kazanacak. E, kısa vade yarışlarda bütün atların kazanma şansı vardır diyen benim. Kabul ediyorum. Ama yani bu at da e, açıkçası son iki yarışını kale almayın dediğim gibi tekrar döndü Bursa'ya ve Bursa'da e, yine sevdiği pistte, sevdiği mesafe değil, bu mesafenin daha yükseğinde koştu, kazandı ve yine bu pistte kazanmasını bekliyorum. Dediğim gibi Prens Levent benim bugün bankom. Bursa'da üçüncü koşuda birinci altılı ganyanın üçüncü ayağında bir numaralı Prens Levent banko diyorum. Yani durduk yere atı bozmuşlar. Ha, at bozulduysa o zaman bir şey diyemem ama o iki yarışı fuzuli koşmuşlar. Niye koştuklarını ben anlamıyorum. Anlamıyorum ya. Bazen gerçekten anlam veremiyorum. Yani kazanan atı niye kalkıp da çime sürüyorsun? Oradan alıyorsun. Yetmiyor bir de sentetiğe sürüyorsun. Yahu çimde koşmayan zaten sentetikte de koşamaz. Bunu ben biliyorum, o biliyor, herkes biliyor. Sokaktan az çok at yarışında ilgilenen biri varsa ona sorun, o da bilir. Yani garip. Gelelim dördüncü koşuya. Dördüncü koşu nedir? İkinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı Bursa'da ve maiden yarış bin metre mesafe, iki yaşlı İngiliz tayları karşımızdalar. Favori bir numaralı Çelik Mengene ile iki numaralı Dance of Wind çıkmışlar. Ya Çelik Mengene'ye katılıyorum. Evet, benim de favorim ama bana göre rakibi önce dört numaralı Golden Cougar, ardından da sekiz numaralı First Rose. Yani ben burayı önce bir beş sekiz tutuyorum dördüncü koşuyu. Ama büyük oynayanlara burayı kurcalayın diyeceğim, zor yarış. iki numaralı Dance of Wind tabii ki kuponlara yazılmalı büyük oynuyorsanız. dokuz numaralı Masal Ormanı ve on bir numaralı Stronger Queen. Bu iki safkan ilk defa start alacaklar. Acayip çalışmışlar. Kalkıp ortalığı karıştırırlarsa hiç şaşırmayın. Yani işin Türkçesi şu. Bursa'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın birinci ayağında sıralamamız önce küçük kuponlara bir, beş, sekiz, büyük oynayanlara da iki, dokuz, on bir sırasını öneriyorum efendim. Dördüncü koşuda. Geldik Bursa'da beşinci koşuya. Beşinci koşuda üç şartlı yarış var. iki bin metre mesafede dört yaşlı Arap atları karşımızdalar. Kim favori burada? Ha, Tarçın Kız'da Ergen'i favori çıkarmışlar ki nasıl çıkardılar ben hala anlamış değilim. O da ayrı bir konu.
Aynı bugünkü Kaçar Ülfet mevzusu gibi. Hadi getirselerdi ya atı. <laughs> Ya çok gülüyorum. Gerçekten çok. Ya götürsünler atı Urfa'ya. Adı Urfa atı. Urfa'da koşsun, Diyarbakır'da koşsun, Elazığ'da koşsun. Oradan al alacağını. Buralarda ne işin var? Yazık. Atı da parçalıyorlar. Neyse, nerede kaldık? Beşinci koşu. Evet. Dediğim gibi bu favorileri ben tutmuyorum. İkisini de tutmuyorum. Açık ve net söyleyeyim. Benim beşinci koşuda favorim bir numaralı Özernaz. Sonra beş numaralı Rode kızına şanslanıyorum ki bu yarışın bir beş ihtimali çok yüksek. Onları bozarsa işte o zaman dört numaralı Ergen'i ekliyorum ve bir beş dört burası için küçük kuponlara yeter diyeceğim. O da korkudan yazıyorum yani. Bir şey görmüşler demek ki hatta benim görmediğim. O yüzden bir beş dört burası için küçük kuponlara eklediğim isimler olacak. Ama büyük oynayanlar on iki numaralı Tarçın Kızı yazsınlar. Bir de burada bir uçan balon var, altı numaralı uçan balon. Garip bir safkan. Hiçbir istikrarı yok. Bir yani serseri mayın gibi koşuyor. Ne yaptığı belli değil. Ee, çok kötü can yakacak bir gün. Ee, takibi aldım. Bilginiz olsun. Bugünden itibaren benim takibimde uçan balonu da kupona ekliyorum. on iki altıyı da büyük oynayanlar yazsınlar diyoruz. Birinci altılı ganyanın beşinci ayağı Bursa'da. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağında sıralamamız küçük kuponlara bir beş dört, büyük oynayanlara on iki altıyı da yanına ekleyin diyoruz. Ve geldik altıncı koşuya. Yine zor bir yarış. Kısa vade koşu. iki bin metre mesafede üç yukarı yaşlı İngiliz atları kum pistte karşımızdalar. bir numaralı Gold Cash ve on numaralı Contact koşunun favorileri çıkmış durumdalar. Bende var mı ikisi de? Yok. Küçük kuponlara ben burayı sekiz numaralı Grand Mission, dokuz numaralı Jesse Affetmez ve yedi numaralı Gökhan Babam diyerek geçeceğim. Küçük oynayanlar burayı sekiz, dokuz, yedi geçsinler. Hatta sekiz ve dokuz numaralı safkanlar bu pistte, bu mesafede öyle acayip bir dereceleri var ki yani onları bir daha tekrarlarlarsa zaten kafa kafa burun girecekler içeriye. Ha, tekrarlayamazlarsa o zaman zaten yarış karışacak. Dediğim gibi küçük oynayanlar sekiz, dokuz, yedi geçebilirler burayı. Ama büyük oynuyorsanız bir numaralı Gold Cash'i ekleyin. üç numaralı Batman Çocuğu olmadan kupon yapmayın. Ve on numaralı Contact'i de ekleyin. <laughs> Yani Ee, birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında sıralamamız önce sekiz, dokuz, yedi küçük kuponlara, büyük oynayanlara da bir, üç, on ama orada da özellikle üç numaralı Batman Çocuğu olmadan kupon yapmayın. Büyük oynayanlar, sizlere onu söyleyeyim. Favori yazmaktansa bunları yazmak iyidir. Görüyorsunuz genel hatları zaten bu ara. Peki geldik yedinci koşuya Bursa'da ve yedinci koşuda ilk altılı ganyandan kurtulduk. Artık ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağı burası. bin dört yüz metre mesafede beş şartlı bir çim yarışı var. Kimler? dört ve yukarı yaşlı Arap atları bizlerle. dört numaralı Pıtır, beş numaralı Tuncer'le birlikte favori çıkmışlar. Şunu söyleyeyim, iki favori eyvallah güzel diyorlar ama iki numaralı Maden Dağı. <laughs> Bu yarışta benim favorim. Kusura bakmasınlar. Hatta küçük oynayanlar iki numaralı Maden Dağı'nı tek yazabilirler. Ama olur ya Cemil Tatar sallanır bu at. Bak yine e, favorilere kılıç çekiyorsun. Olur olmaz bilmem ne tereddütünüz varsa yazın iki dört beş geçin bu yarışı. Dışına da kolay kolay çıkmaz zaten. yedinci koşu Bursa'da. E, ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Maden Dağı benim küçük kuponlara tekim. Ama büyük oynayanlar iki dört beş geçebilirler bu yarışı. Zaten rakipleri de onlar, başka da biri değil. Ve geldik beşinci ayağa. Yani sekizinci koşuya. Handikap on beş yarış bin iki yüz metre mesafede çim pistte üç ve yukarı yaşlı. <coughs> Özür dilerim. İngiliz atları karşımızdalar ve beş numaralı Bıçkı Dereli Ege ile Zoatenayo koşunun favorileri. Ya bu yarışı öyle inceledim. Her şeyine baktım. Ee, bu yarışı beş numaralı Bıçkı Dereli Ege isterse kazanır. Nasıl diyeceksiniz şimdi? Bu şeye döndü. Yani e, hangi filmdi? Cem Yılmaz'ın bir filminde pek yakında da galiba bir sahne vardır. İşte adam e, doktor yürüyemeyebilir der. Onda oradan biri de kalkıp Çağlar Çorumlu'su yanılmıyorsam isterse yürüyebilir yani filan diye espri yapar. Ee, evet, Bıçkı Dereli Ege'de işte o espri gibi. İsterse bu yarışı kazanır. Yani kazanıp kazanmayacağı tamamen ona bağlı. Çünkü son dört totosuna bakarsanız at bir kazanmış bir tabela dışında kalmış. Bir kazanmış bir tabela dışında kalmış. Şimdi de kazanma zamanı gelmiş. İstatistiği devam ettirirse. Şimdi birinci, üçüncü, beşinci, dördüncü, ikinci olsa eyvallah diyeceğim. Bir kafa karışıklığı olmayacak. Ama sen bir birinci, bir tabela dışı kalıyorsan, biliyorsunuz artık tabela beş sayılıyor. Bunda bir şey vardır. O yüzden ben bugün Bıçkı Dereli Ege'yi ya tek yazacaktım ki şunu söyleyeyim, geçmek istese gerçekten geçer. Gruba çok hakim bir safkan. Ee, ya tek yazacaktım ya da buraya beş altı tane at yazmak zorunda kalacaktım. Başka tek arayacaktım. Hiç uğraşmadım. Bursa'da bugün sırası da gelmiş hazır Toto'ya göre. beş numaralı Bıçkı Dereli Ege bugün benim bankom. Bursa'da. İkinci altılı ganyanın beşinci ayağında beş kazanır diyoruz efendim. Küçük kupon değil, büyük kupon değil, bankomuz. Ve son ayak maşallah yirmi tane at var. iki bin metre mesafe, on dokuz şartlı yarış, dört yaşlı Arap atları. Kim favori? on altı Yurtsevil, sekiz numaralı Tolstoy. Hiç alakam yok ikisiyle de, onu söyleyeyim. Yani onların favori çıkması beni hiç mi hiç ilgilendirmiyor. iki numaralı Anadolu Parsı bu gruptan çok farklı bir at. Onu söyleyeyim. Geçen yaptığı dokuzunculuk yanılmıyorsam iki on altı altmış ikilik bir derecesi var. dokuzuncu olduğu halde iki on altı altmış iki.
Buradaki koşan safkanların hiçbiri o derecenin yanına bile yanaşamıyorlar. Aslında yukarıdaki Bıçkıdereli Ege'yi banko yazmasam gelir burada Anadolu Parsı'nı banko yazardım, açık söyleyeyim. <laughs> Yani oraya tek yazdığım için buraya at arayalım bari dedim yanına. Anadolu Parsı'nın yanına yazmak isterseniz altı numaralı Gelin Tülü öneririm. on numaralı Friz'i öneririm. iki altı on burası için aslında yeterli olur. Dediğim gibi Anadolu Parsı büyük ihtimalle yarışı kazanacak gibi görünüyor. Ee, burada eğer sürpriz arayacaksanız on yedi numaralı Bağını Çiçeği büyük kuponlara yazmanızı öneririm. Sonra da bu favori çıkarmışlar ya, neydi onlar? sekiz numaralı Tolstoy, bir de on altı numaralı Yurtsevil. Onları da yazın. Yani yazmak isterseniz tabii, bütçeniz yeterse. Ben yazmayacağım, onu söyleyeyim ya. Ben burayı zaten iki altı on maksimum geçerim ki ona da kalmaz. Muhtemel ben burayı iki altı geçerim kendi kuponumda. Onu söyleyeyim. Ha bir de oynarsam tabii, o da ayrı bir konu. <laughs> Yani bir de öyle bir durumumuz var. Ee, şimdi Bursa'da ne yaptık? Günün son ayağını iki altı on küçük kuponlara dedik. Büyük oynayanlarda iki altı on, on yedi sekiz on altı sırasını önerdik efendim. on üç Haziran Bursa altılısında. Hepinize bol şanslar diliyorum. Az sonra hem İzmir'i değerlendiririz hem de İstanbul için tahminlerimizi yaparız. Ee, sonrasında da yeni bir tane şey başlamış Jokey Kulüp'te. Onu da konuşuruz efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Birazdan yeni bir videoyla daha sizlerle birlikte olacağız. Start Verilmeden programından ayrılmayın.